Sağ ol abi.
Bugün burada halkımızı bilinçlendirmek adına yaya önceliği eğitimi ve broşür dağıtımı yapıldı. Öncelik yayanın, öncelik hayatın şeklinde bu mottoyu yerleştirmek adına yedi noktada çalışma yaptık ve sürekli bu çalışmalarımızı uygulamamız devam edecektir.
Yayalara öncelik veriyoruz. Geçerken dikkat edin. Yayalara öncelik vereceksiniz. Evet, devam edin yavaş yavaş. Yayalara öncelik veriyoruz. Evet, devam edin yavaş yavaş. Yaya geçitlerinden geçerken yayalara öncelik vereceksiniz. Dikkat edin. Evet, yaya geçitlerinden geçerken yayalara öncelik veriyoruz. İyi günler. Bekleyin biraz. Devam edin.
İyi günler, kolay gelsin.
Evet, yayalara öncelik veriyoruz. Yaya geçitlerinden geçerken.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Yayalar da bitirdi burada.
Evet.
Devam edelim. Yavaş yavaş devam edin. Yaya geçitlerinden geçerken yayalara öncelik vereceğiz. İyi günler. Teşekkür ederim. Evet. Yaya geçitlerinden geçerken yayalara öncelik veriyoruz. İyi günler, devam edebilirsiniz. Evet, yaya geçitlerinden geçerken yayalara öncelik veriyoruz. Devam edin. Evet, yaya önceliği.
Tamam bekle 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 bekle. Geç yayalar geçsin.
Yavaş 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 yavaş.
Bekle bak. Yaya öncelik bilgilendirmesini yapın.
Yaya geçitlerinde dikkat ediyorsunuz. Yayalara öncelik veriyorsunuz.
Yaya önceliği denetimi. Broşürü e, kontrol edersiniz, tamam mı? Bir inceleyin. Yayalara yol verelim. Tamam. Buyurun. Devam et. Devam et. İyi günler. Yaya önceliği denetimi. Yayalara yol verelim. Broşürü incelersiniz, tamam. Aksi takdirde cezası fazla. Biliyorsunuzdur. Buyurun.
Burası yaya yolu. Öncelik yayalarımız var. Kolay gelsin. Yaya yolu değil, burası yaya yolu. Yaya yolu. Hop hop. Yayalar daha öncelikli. Buralarda yayalar öncelikli arkadaşlar. Buyurun.
Barış ne çekiyorsun gene?
İşimiz bu ya.
İyi günler beyefendi. Burası yaya yolu, öncelik yayalara. Yayalara yol verelim önce. Buyurun geçin. Buraya kullanalım beyefendi yaya yolunu. Buraya değil.